Akşam yemeği hazırlıklarımız başladı.
Anne.
Efendim annem.
Baba.
Baban çay yapmış. Dokunma, dökersin üzerine. Evet, köftelerimiz de kızardı. Meva Asel. Birazcık soğusun yiyebilirsin. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi çöplerimi attıktan sonra bahçeye gittim ve yeşillik topladım. Bakın tazecik marul, sarımsak ama tabii ki de çok çamurlu çünkü şey vardı, yağmur yağdığı için çamurlu oldu. Böyle çıkarttım. Bunları yıkayacağım şimdi. Şurada da roka mı tere mi? Ben bunları hep karıştırıyorum ama ismini bilmiyorum ama kokusu harika. Bunlardan şimdi yıkayıp bunları da böyle şey yapacağım, koyacağım. Bunları da akşama kız kardeşim gelecek, mercimek köftesi yapayım dedim. Yeşil soğanlarla falan. Böyle bunları yıkayalım o zaman. Sonrasında da akşam yemeğini yedikten sonra da hemen bir, yani çok fazla yapmayacağım ama bir misafirlerime mercimek köftesi hazırlamayı düşünüyorum. O zaman hızlı bir şekilde marullarımızı yıkayalım. Marullarımızı güzelce yıkadık. Tertemiz oldu ve doğal. Kendi bahçemden. Şimdi bunlar kenarda beklesin arkadaşlar. Biraz alacağım tabii ki de şu sarımsaklardan falan. Birkaç tane şu tere roka işte neyse adı. Bunlardan da alacağım. Bunları da ekmiştim ben yine. Bayağı da bir büyüdüler. Şunlardan alalım soframıza. Şimdi yemekten sonra da hemen dediğim gibi şey yapacağım. Güzel bir mercimek köftesi yapalım. Şöyle. Mercimek köftelerimiz hazır. Birazdan kız kardeşimler gelecek. Onlar için hazırladım.
Böyle bakalım. Sizlerle de paylaşayım dedim. Şöyle göstereyim. Harika oldular bu arada. Kuzey ne arıyorsun oğlum orada dolabın içinde? <laughs> Mevasel. Ne arıyor anneciğim burada bu? Kuzey. Hadi kapatalım, orada bir şey yok. Kapatalım mı? Hı diyor ya, kapatmayacakmış. Bak mercimek köftesi yaptım, yiyecek misin? Ne istiyorsun? Kahve yapalım hadi gel. Kapat da kahve yapalım. Elma vereceğim ben sana, onlar buzlu. Hadi Mevasel'le oynayın gel. Meva'nın elbisesine bak. Mevasel kıyafetine bakalım anneciğim. Betül yengen almıştı bunu da sana. Gel bakalım. Hadi kapat orasını, hemen kahve yapacağız. Hadi kapat. Ama açık tutarsak olmaz. Buzdolabı buz yapıyor o zaman. İçinde çok büyük buzlar oluyor. Açıyor Meva'da. Hadi kapatalım, bak şey yapacağız size. Gel. Annen açsın da ye al. Hadi annen açsın da onu ye git.
Telefon şarjı yok. Kapalı şu an benim telefon şarjı yok. Şarja takamam. Oralar çıkardım. Efendim kızım? Ne? Yeter kapıyı. Açarız. Yürü, yürü, yürü. Kapat kapıyı, kapat. Kapat yürü. Ne demek kapıyı kilitliyorlar ya? Tık yap.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Biliyorsunuz dünden bir önceki videomda bahsetmiştim. Bir sınava gireceğim, bakalım nasıl, kolaydır büyük ihtimal. O zaman gelince tekrar görüşürüz. Oradan da pazara uğrayacağız. Bakalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Yani eşim beni eve bıraktı. Ben sınavdan çıktım. Eşim beni eve bıraktı dedim ben, hani çocuktu birazcık uykusu gelmişti artık. Getirdim çocuğu uyuttum. Eşim tekrar indi. Başka işleri de vardı işte, ödemeleri falan. Tekrar indikten sonra dedim hani pazar alışverişinde yap bugün, buranın pazarı. Böyle o da bir şeyler almış. Şimdi balıkları temizleyeceğim. Meva çok sevdiği için muz almış.
Yani bana sormuştu zaten, ben dedim muz falan al diye. Böyle meyve işte, kahvaltılık, domates, salatalık, biber. Ve böyle Ecrin seviyor diye de gofret alıyor. Şöyle çerez alıyor, böyle karışık falan. Güzel oluyor yani. Şimdi bunları yerleştireceğim ve balıklarımı temizleyeceğim. Böyle bakalım. Bugün de böyle koşturmacayla geçti. İşte pazara uğradı. Oradan ödemeleri, oradan beni sınava, biliyorsunuz yeni bir iş teklifi geldi. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Sınava girdik ama hani sonuçta hani mantıkla cevapladık. Hani önceden çalışılmış ya da bir şey, bir sınav falan değildi yani. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Daha hiçbir şey belli değil. Öyle bakalım. Sonucu tekrar sizlerle paylaşırım. O zaman daha sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yemekten sonra sizlerle birlikte güzel bir Türk kahvesi hazırlayalım. Şöyle gofretlerimizden de aldık. Şimdi şuradaki Türk kahvemden şöyle bir tane şöyle alıyorum. Bir Meva Asel, çok gürültü yapıyorsun. Döktüm zaten. Gördün mü? Döktük. Evet, şimdi biraz su alalım arıtmamızdan. Yaramaz.
Anne.
Efendim yaramaz. Bir sade bir kahve yapayım dedim kendime. Sen neden yaramazlık yapıyorsun bugün? Bunun da pek keyfi yok arkadaşlar. Birazcık rahatsız. Dün akşam birazcık ateş falan yaptı. Yıkamıştım ben Mevaseli. Yıkadığım zaman da böyle birazcık küvette oynadı. Çıkmak istemedi. O arada üşütmüş sanırım. Ve ağlıyor yani. Bugün de biraz parka falan götürdük. Ben sınava girdiğim zaman Meva da biraz parkta oynadı babasıyla. Ben de oturdum. Hava güzeldi, güneşliydi bugün. O zaman falan yani pek şey yapmadı yani, huysuzdu biraz. Hala daha huysuzluk devam ediyor. Değil mi prensesim?
Baba.
<laughs> Baba diyor. Baban uyuyor anneciğim. Baba diyor. Yemekten sonra da eşime işte çay falan yaptım. Sonrasında içip yattı o. Evet, kahvemizi masamıza alalım. Prenses bebek.
Böyle bakalım arkadaşlar. Şimdi videomu kapatacağım. Bugün kısa bir video olacak. Oralarda da hiç çekim yapamadım bugün yani. Çünkü işte acele acele sınava falan gittim. Yani çekim yapmaya zamanım da olmadı açıkçası. Ne istiyorsun? Her zamanki gibi benim <laughs> suyumu mu içeceksin? Al. <laughs> O bardakta olunca farklı mı oluyor Mevacığım? Şimdi o bardakta içtin, ne oldu? Değişik bir şey mi oldu yani? <laughs> Böyle bakalım arkadaşlar. Kahvemizi içelim. Kapanışımızı yapalım. Bilmiyoruz bakalım işte Perşembe günü falan belli olacak dediler. Bakalım bilmiyorum. Nasip kısmet. Size gelişmeleri aktaracağım. Ama şöyle bir şey mesela olursa da olmazsa da benim için çok önemli değil. <clears throat> Anneciğim biraz su ben de alayım. Çünkü ben bu başvuruyu yapalı 2 yıl oldu arkadaşlar. O zaman çok istekliydim tabii. Şimdi çok fazla hani hevesim kalmadı. Ama olursa da giderim yani. Öyle söyleyeyim. Bakalım bilmiyorum. Ama bakalım sonuçları tekrar sizlerle paylaşmaya çalışırım. Efendim annem. Hayır, bu defa suyumu vermek istemiyorum. Çünkü az önce de boğazıma takıldı. Şöyle ben bir içtim. İstiyorsan iç hadi. Yani arkadaşlar bir şey için her şeyin bir zamanı var mesela. Hiç zorlamamak gerekiyor. Mesela ben o zaman da girseydim ne olacaktı? Sonrasında hamile kaldığımı öğrenecektim ve işi bırakacaktım belki de. Bak gördün mü? Bak, bak ne oldu şimdi? Hı. Ne oldu şimdi? Ne oldu üzerine? Döktün mü? Suyu döktün mü? Aferin sana, bravo. Demek istediğim yani o zaman girseydim belki hani zorlanacaktım. Küçük çocukla nasıl olacaktı bilmiyorum ama şu anda bence çocuğum 2 yaşında zaten, 2 yaşını doldurdu.
Yani büyük ablası büyük ablası ilgilenebilir. Babasıyla biz zaten ayarlarız vardiyamızı. Birimiz çıkar birimiz girer diye. Öyle düşünüyoruz. Bakalım, bilmiyorum. Hani olur mu olmaz mı? Şu anda olursa o şekilde devam edecek. Yine farmasi ve YouTube'a devam etmek istiyorum. Belli bir abone sayısı var zaten. Hani sizler de yani devam ettiğiniz sürece, hani kanalımda kaldığınız sürece ben yine böyle hani her gün çekemesem de sizler için çekim yapmaya çalışacağım. Bir yere gittiğim zaman ya da günlük yani ne yaparsam, işten gelince neler yaparsam falan gibi. O şekilde yani. Onun dışında hani söylemek istediklerim öyle arkadaşlar. YouTube kanalımın şu anda reklamları durdu. Çünkü biz bir pin kodu bekliyoruz. O gelmek bilmeyen <laughs> pin kodunu hala daha bekliyoruz. Ve bize bildirim gelmişti. Hani bir ay içerisinde pini girmezseniz YouTube kanalımızın reklamları kaldırılacaktır diye. Ama bize gelmediği için biz bir türlü o pini giremedik ve şu anda reklamlarımız kaldırıldı. Ama yani inşallah gelince düzelir diye düşünüyorum. Yani birkaç bu şekilde çekim yaparım yine reklamsız bir şekilde. Sonrasında tekrar reklamlarımız açılırsa devam ederiz. Pinimiz gelirse, reklamlarımız açılırsa devam ederiz. Açılmazsa da artık bilmiyorum. Devam etmeyebiliriz yani. Duruma göre bakacağım. Şu an her şey benim için de sürpriz. Hiçbir fikrim yok yani <laughs> şu an neler yapacağım konusunda. Çünkü benim hayatım son zamanlarda tamamen sürpriz. Bir şey var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım kahve içerken. Üzerim müsait olmadığı için şu anda çekimi <laughs> şöyle kahvelere doğru tutuyorum kameramı. Şöyle söyleyeyim size. Bir şeyi çok istediğiniz zaman... Mevacığım bir konuşabilir miyim yavrum? Bu zamana kadar istediğim her şey, hani her duam kabul oldu Allah'a şükür. Bu fabrika işini falan ben önceden çok istiyordum. Ama artık tamamen isteksiz bir zamanımda geldi ama. Gerçi daha hani net bir şey yok ama bir şeyi çok istediğim zaman o mutlaka olmuştur. Mesela farmaside çok ilerlemek hayalimdi ve yani hiç beklemediğim kadar ilerledim yani. Güzel maaş alıyorum zaten şu anda farmasiden. Gayet güzel bir maaş alıyorum şu anda yani asgari ücret olmasa bile asgari ücrete yakın. Bazen asgari ücret alıyorum. Yani hiç belli olmuyor. Bizim o ayki çalışmamıza bağlı.
Bu ayda yine yani güzel bir miktar yatmış. Hem YouTube hem de o işimi, üçünü birlikte yürütmeye çalışacağım. 3 iş birden benim için çok iyi olacak ama tabii ki de bir o kadar da zorlu olacak eminim. Olduğu kadar bakalım. Hepsine devam etmeyi düşünüyorum şu anda. Ama dediğim gibi hani YouTube'un reklamlarım kaldırılırsa, yani hiçbir şekilde reklamlarım tekrar gelmezse bu defa hani devam etmem. Boşu boşuna çekim yapmam diye düşünüyorum. Ama açılırsa tekrar devam edebilirim. Bakalım. Bilmiyorum, şu anda tamamen sürpriz. Her şey bizim için sürpriz arkadaşlar. <laughs> Şu anda hiçbir fikrim yok yani. Mevacım ısırıp geri koyma. Neden öyle yapıyorsun? <laughs> Ben arabadan indim. Gidiyorum şimdi, indim ben. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor arkamdan. O da gelecekmiş. Değil mi? Sonra ben bunu babasıyla bıraktım. Babası parka götürmüş. Gezmişler biraz, değil mi anneciğim? Uykusuz uykusuz babam bugün seninle gezdi, uğraştı. Zeynep ablan mesaj atmış gene, dur bakalım. Liderim Zeynep bir şeyler yazmış. Ne yazmış bakalım. Neyse bakalım arkadaşlar. Ben size dediğim gibi gelişmelerden haberdar edeceğim. Merak eden izleyicilerim vardır mutlaka. Çünkü en az bir 700-800, en az 1000 abone izleniyor yani benim her videom. O yüzden hani mutlaka merak eden takipçilerim vardır. Bu arada arkadaşlar diğer kanallara bakıyorum mesela, çok çok teşekkür ediyorlar takipçilerine. Benim takipçilerim de değerli benim için. Ben de hepinize çok çok teşekkür ederim. Yani sonuçta hani abone ol tuşuna basmanız bile benim için yani çok büyük bir, yani büyük bir şey benim için. Yani onu basmaya da bilirsiniz ama sonuçta hani siz de bana abone olmuşsunuz. O tuşa basmanız bile benim için çok teşekkür ederim yani herkese tek tek. Ben de sizler için böyle günlük sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Hani benim hayatımı merak edenler, mesela beni yaşantımı merak edenler için küçük de olsa çekimler böyle kısa kısa da olsa atmaya çalışıyorum yani sizler için ve atmaya da devam etmeyi düşünüyorum yani. Öyle arkadaşlar, o zaman videomuzu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımda kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.